Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, DEM Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi'ne yapacağı ikinci ziyaret öncesinde yazılı bir açıklama yaptı. P K K'ya yönelik sert ifadeler kullanan Bahçeli, örgütün yirmi yedi Şubat çağrısına uyarak silahlarını teslim edip kendini feshetmesi gerektiğini belirtti. Son günlerde gündeme gelen kurucu önder tartışmalarına da değinen Bahçeli, bu ifadenin P K K lideri Abdullah Öcalan için kullanıldığını belirterek kim ne derse desin aleni gerçek budur dedi. Bahçeli on Mart'ta Suriye yönetimiyle P Y D Y P G arasında imzalanan anlaşmanın Suriye'nin siyasi ve toprak bütünlüğünü tescillediğini söyledi. Bu gelişmenin terörle mücadelede önemli bir adım olduğunu vurguladı. Türk milletinin siyasetten beklentisinin sorunların çözülmesi olduğunu belirten Bahçeli, Türkiye'nin huzur ve refah içinde bir yüzyıl geçireceğini ifade ederek terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.